Düşünüyorum. Yani hem küresel düzeyde hem de Türkiye kendi tarihi açısından hakikaten bir kırılma noktasına geldi. Yani yanı başında bir e, P K K'nın oluşturduğu bir terör devleti var ve bu devlete ya da devlet oluşumu var.
Kurmaya çalışıyorlar.
Burada çok açık bir şekilde Türkiye'nin elli yıldır müttefik olduğu Amerika destekliyor. Hmm. Yani Amerika'nın bundan daha rezil olabileceği bir zaman dilimi hatırlamıyorum ben. Yani şeyi Afganistan olayında bile el altından bazı şeyler yapıyordu.
Evet.
İlk defa bir terör yapı, kendisinin terör terör örgütü ilan ettiği bir yapıyla e, ilişki kuruyor. Değil mi? Çok açık.
Kom- komutanları Amerikalı.
Aha, tabii Amerika, yani onları eğitiyorlar.
Yani Amerikan bayraklı askerler komutanlık yapıyor.
Ha, bunun gerekçesini işte çok klasik bir şekilde Kürt Özgürlük Özgürlük Hareketi diye yapıyorlar. Çok yalan olduğunu kendileri de biliyor. Kongrede konuşmalardan belli. S G D diye yapı oluşturdular. Onun P Y D ve P K K olduğunu kendileri söylüyor. Bu kadar açık bir şekilde. Şimdi ama öyle bir noktaya geldi ki Amerika artık bu iki yüzlüyü saklayamaz bir durumda. Yani ya onu açık açık üstlenecek ya da bu şekilde geri adım atacak diye düşünüyorum. O yüzden Türkiye'nin şu an
D H kartı da iş yapmıyor artık.
nasıl?
D H kartı da iş yapmıyor.
Ya D H kartının iş yapmadığını bir defa hani İngiliz'den B B C'nin bir görüntüsü vardı. D H'ı Amerikalılar kaçırıp götürüyor diye.
Ha. Koridor açmış götürüyorlardı.
E, Trump'ın açıklaması var, D H'ı Obama örgütledi diye.
Obama ile
Bunun artık o kadar rezil oldular ki D H'ı bile örgütledikleri. Çünkü D H o zaman çıktığında tabii Türkiye'den bazı siyasi aktörler de görmedi bunu. D H <coughs> yahut da görmek istemedi.
görmek istemedi.
D H <coughs> bir ön açıcıydı. <coughs> P K K'nın seküler, seküler P K K'nın önünü açmak, onu bir biçimde Türkiye karşıtı bir tarafıyla eyvallah, Türkiye karşıtı bir pozisyona getirmek tabii öncelikle Türkiye'ydi bence.
Maymuncuk.
Ama aynı zamanda bölgeyi de e, dizayn etmek aracı olarak, aparat olarak kullanılacaktı. Ama yakın tarihimize bakıp en azından Barzani hareketinin geçmişine bakan bunun nasıl bir sonuç doğuracağını görmesi gerekiyor. Barzani'nin yetmiş beşte yaşadığı dönemin devlet başkanı, şey A B D başkanı Carter'a yazdığı mektuptan belli. Bizi, bize destek verdiniz, sonra bizi sat, sattınız gibi, daha doğrusu bizi yarım yolda bıraktınız gibi bir şey söylüyor.
Yarı yolda bırak.
Bu, bu tarihimizde bu var. Yani bunu daha P K K, P K K'nın işte içeride tutuklu lideri bile Öcalan çok açık söylüyor. Yani bizi kullanıyorlar, kullanacaklar, yarı, yarı yolda bırakacaklar diye. Şimdi bütün bunlar ortada. Şu aşamada bunlar biliniyor aslında, yani ortada görünüyor. Fakat bunun üstünü örtmeye çalışan içeride H D P, H D P'nin çevresindeki sol gruplar bunun üstünü örtmeye çalışıyorlar. Düne kadar anti-emperyalist diye solculuk yapanlar bunu görmezden geliyorlar.
Gelinen nokta şu, Avrupa Birliği de öyle bir noktada ki Türkiye'nin hem enerji merkezi olmak açısından, Ukrayna-Rusya savaşındaki denge politikası, esir takası, inanılmaz bir rol oynayan bir Türkiye var. Bu Türkiye'nin bu zaman diliminde de terörle karşı karşıya. Artık buna ses çıkaracak halleri yok. Yani bir Fransa'da bir Charlie Hebdo saldırısı oldu. Bütün dünya oraya yığıldı, yıkıldı, gittiler değil mi? Şimdi sen burada her gün terör saldırısı var. Artık buna ses çıkaracak halleri yok. O yüzden bu hareket başladı. Bence ben yani kara hareketin ürünü açma hareketi diye düşünüyorum bunu. O gidecek öyle veya böyle bir biçimde Türkiye orada bu, sor, bu sorunu çözmek zorunda. Ben tabii burada bir Esed meselesi var. Yani Sur Suriye meselesi var, Rusya meselesi var.
Ona geleceğiz. Ona geleceğiz.
Bunları da konuşmak gerekiyor.
Konuşacağız.